Tarlada, bu önemli bu da. Tarlada zarar veren hayvanı öldürmek günah mı? Yakıyorlar biliyorsunuz. Ürün verdikten sonra yeni ürünün daha verimli olması için anız falan diyorlar. Yani tarla yakmak. Yakılan tarla değil sadece. Orada gereksiz otlar yakılmıyor sadece. Tarla yakılırken binlerce orada hayvan da ölüyor tabii. Ben şahsen böyle bir konuya fetva veremem yani. Sakıncası yok. Daha çok ürün kazan diye git orayı yak, efendim oradaki hayvanları öldür demem söz konusu değil. Eğer şöyle bir yöntem varsa onu söylesinler ziraatçılar veya başkaları, biz de ona göre görüşümüzü değiştirelim. Hocam şöyle bir ilaç var, tarlaya zarar vermeyen ama oradaki bütün hayvanları, haşeratı da kaçırtan, oradan onları başka taraflara doğru silkeleyen bir ilaç varsa kokusuyla veya işte başka bir şeyle. Mesela geçen Avrupa'da gördüm ben, bir depoya girdik yemek yerken. İlginç bir şey gördüm orada. Bir fareye benzer bir ses duydum. Ne bu dedim? Bu fare kaçırtıyormuş bu ses. Şeylerle baş edemedik dediler, farelerle. Baş edemedik. Hocam böyle bir şey koyduk buraya. Bu ses böyle fare şeyi gibi, sesi gibi bir ses. Ama bu fareleri kaçırtıyormuş. Bu sesinden dolayı fare gelmiyormuş oraya hiç. Yani bu tür şeyler var. Eğer o anız olacak, yani yakılacak olan tarlayı, daki hayvanları kaçırtacak bir sistem, bir dalga, bir ses, bir şey varsa, bir koku varsa onu yaparsınız. Sonra yakarsınız. Burada önemli olan şu, hayvan yanmasın. Efendim bu solucan da olsa, ne bileyim başka bir hamam böceği de olsa, kertenkele de olsa, başka bir hayvan da olsa onu yakarak öldürmek dinen haramdır. Çünkü yakarak hayata son vermek insan için haramdır. Böyle bir şey söz konusu değildir derken tabii ki bazen görüyorsunuz tabii ki ekranlarda konu olabiliyor maalesef. Dizilerde veya nerede olabiliyor? Diyelim ki haberlerde oluyor. Öyle enva çeşit cinayetler gösteriliyor ki bizi bozuyor bu yani. Hem bizim kimyamızı bozuyor hem de kötü niyetli insanlara bir yol göstermiş oluyor. Bu işi şu şekilde yapabilirsin, yani bu şekilde yok edebilirsin mahiyetinde. Halbuki bütün programlar, diziler, belgeseller ve diğer haberler hepsi yetiştirici olmalı, mesaj verici olmalı, problemi giderici olmalı ve toplumu rehabilite edici olmalı. Aileyi teşvik edici olmalı ama maalesef tahribat ve tahrifat iyileştirmeden çok daha fazla olduğunu söyleyeyim. Bu nedenle tarlaya zarar veren hayvanı öldürmek konusunda Ben efendim tercih sahibi değilim. Yani evet öldürün problem yok demiyorum. Mecbur kalırsanız, hiçbir yol bulmazsanız kademeli kademeli yakmak suretiyle kademeli kademeli yavaş yavaş hayvanları kaçırtacak olan bir yöntem belirlerseniz daha iyi olur diye ifade ediyorum. Aynı görüşü sivrisinekler hakkında da düşünüyorum. Çünkü sivrisinekleri yazın biliyorsunuz göl bölgelerinde sivrisinek ve tarlalarda veya çukurların olduğu yerlerde, bataklığın olduğu yerde çok oluyor. Ne yapıyor vatandaş? Dokununca bir ışın veriyor, bir sıcaklık veriyor. Oraya sivrisinek veya sinek dokunduğu anda yanıyor, cız yapıyor, yanıyor. Efendim bu konularda da beni arayanlar oldu. Ben bu konularda da fetva vermediğimi ifade ettim. Peygamber Efendimiz yakmak insanoğluna haram kılınmıştır dediği andan itibaren benim için yol kapanmıştır. Hadise rağmen, Kur'an'ın bir ayetine rağmen, Peygamberin bir hadisine rağmen söz söylemek bizim haddimiz değil, edebimizi, sınırımızı biliriz, ona göre de hareket ederiz diye ifade edeyim.